Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, kasabanın birinde çok şirin bir çiftlik varmış. Çiftlikte İpek Hanım çocuklarıyla birlikte yaşarmış. Cesur köpek Tarçın da onlarla birlikte yaşıyormuş. Çiftlikte toplam yedi tane koyun varmış. Koyunlardan biri ötekilerden oldukça farklıymış. Gözünün çevresinde siyah bir leke varmış ve bu sevimli koyunun adı Yünlü'ymüş. Bir gün Yünlü otlanırken canı sıkılmış. Otlamayı bırakmış ve çitin üzerinden bakmış. Her yerin çok sıkıcı olduğunu düşünmüş. Çitin kapısını açmış ve koşmaya başlamış. Çiçek tarlasını görmüş. Her yerde rengarenk çiçekler varmış. Çiçeklerin tadına bakmaya başlamış. O sırada İpek Hanım gelmiş ve "Bahçemde ne yapıyorsun seni yaramaz koyun" demiş. "Şuna bak, bütün çiçeklerimi yemiş." İpek Hanım çok kızmıştı. "Bugün festival başlıyor. En güzel çiçeklerimi toplayıp festivale götürecektim" demiş. Festivalin de açılış saati yaklaşmıştı. İnci, "Hadi anne gidelim artık. Festival başlamak üzere. Yolun aşağısına kadar yürümemiz gerekiyor" demiş. Ceketlerini giyip yolun aşağısına doğru yürümüşler. Yaramaz koyun Ege, İnci ve İpek Hanım'ın gidişini seyretmiş. Yaramaz koyun da festivale gitmek istiyormuş. Hemen yürümeye başlamış. Kısa süre sonra festival alanına yaklaşmış. Her yer oldukça kalabalıkmış. Bir adam yaramaz koyunu durdurmuş. İpek Hanım bu sırada Yünlü'yü bulmuş ve gülerek <laughs> "Burada ne yapıyorsun yaramaz koyun?" demiş. Beyaz önlüklü adam
Az önce bir ödül kazandı.
Diye yanıt vermiş. Yünlü en güzel koyun ödülünü kazanmıştı. Adam
İşte en güzel koyunun kupası.
Demiş. İpek Hanım keyifle "Aa, bu harika, çok teşekkür ederiz" diyerek gülümsemiş. Ve artık eve gitme vakti gelmişti. İpek Hanım çocuklarını, köpeğini ve en güzel koyununu alarak çiftliğe doğru yürümeye başlamış.